Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaöğretim K P S S sınavı yani lise düzeyi K P S S sınavı başvuruları bugün itibariyle başladı. on üç Eylül'e kadar da başvurular devam edecek. Şimdi başvurularınızı nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Videomuzda bu konudan bahsedeceğiz. Adım adım başvuru adımlarını göstereceğiz. K P S S sınavına başvuru yapabilmeniz için öncelikle ÖSYM'ye kayıt oluşturmanız gerekiyor. ÖSYM'ye kaydınızı nasıl oluşturacaksınız ve daha sonra da K P S S sınavına nasıl başvuru yapacaksınız? Başvuru adımlarını nasıl dolduracaksınız? Videomuzun ilerleyen kısımlarında bunları adım adım göstereceğiz. Sizler de videomuzu takip ederek başvurularınızı yapabilirsiniz. Şimdi ÖSYM'nin yayınlamış olduğu duyurunun en altına gelelim ve buradan kılavuzlara bir bakalım. Başvuru kılavuzunu şöyle bir açalım. Arkadaşlar biraz önce zaten başvuru tarihlerinden bahsettik. on üç Eylül'e kadar başvurularınızı yapabiliyorsunuz. Sınav tarihiniz de arkadaşlar altı Kasım iki bin yirmi iki, altı Kasım'da sınavınız yapılacak. Başvuru için arkadaşlar yüz otuz T L ücret var. yüz otuz T L ücretinizi de on dört Eylül'e kadar yatırabiliyorsunuz. En geç on dört Eylül'e kadar yatırabiliyorsunuz. Öncelikle kaydınızı yapıyorsunuz. Ücretinizi daha sonra yatırıyorsunuz. En son ücretinizi yatırıyorsunuz. Öncelikle ücret yatırmaya çalışmayın. Ücret yatıramazsınız. Öncelikle başvuru yapmanız gerekir. Ücretinizi başvuru işlemlerini tamamladıktan sonra en son yatırıyorsunuz. Şurada geç başvuru tarihini görüyorsunuz. Bu tarihler arasında başvuru yapamadıysanız yirmi bir yirmi iki Eylül iki bin yirmi iki tarihlerinde de yine geç başvuru olarak başvurunuzu yine yapabiliyorsunuz. Geç başvuru tarihlerinde başvuru yaparsanız arkadaşlar yatıracağınız ücret yüzde elli artırımlı oluyor. Bu konuda da bilginiz olsun. Yani normal başvuru tarihlerinde bir on üç Eylül tarihlerinde yüz otuz T L ücret ödemeniz gerekirken geç başvuru tarihinde kayıt yaparsanız yüz doksan beş T L ödemeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Başvuru tarihi, sınav tarihi ve de sınav ücretlendirmesi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi başvuru adımlarına geçmeden önce arkadaşlar kimler K P S S sınavına, ortaöğretim düzeyi K P S S sınavına girebilir? Bundan kısaca bahsedelim. Ortaöğretim dediğimiz arkadaşlar yani lise düzeyi olan K P S S sınavı, lise mezunları ve de lise okuyan öğrenciler bu sınava girebiliyorlar. Lise mezunuysanız veya şu an lise mezunu değilsiniz ancak lise öğrencisiyseniz yine başvuru yapabilirsiniz. Lise mezunu değilseniz arkadaşlar, lise öğrencisiyseniz sınava başvuru yapabilirsiniz, sınava da girebilirsiniz ancak liseden mezun olmadan K P S S puanınızı kullanamazsınız. K P S S puanınızla tercih yapabilmeniz için öncelikle liseden mezun olmanız gerekir. Bu konuda da bilginiz olsun. Üniversite mezunları bu sınava katılamıyorlar. Ortaöğretim düzeyi K P S S sınavına katılamıyorlar. Üniversite mezunu olanlarda üniversite düzeyi olan K P S S sınavları var. Onlara girebiliyorlar. Ortaöğretim K P S S sınavına giremiyorlar.
Arkadaşlar şimdi başvurularınızı nasıl yapacaksınız bundan bahsedelim, bunu gösterelim. K P S S sınavına iki şekilde başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Birincisi ÖSYM'de kaydınız varsa ösym sayfanıza giriş yaparak başvuru adımlarını doldurarak biraz sonra göstereceğiz. Başvuru adımlarını doldurarak yapabilirsiniz. ÖSYM'de kaydınızın olması için daha önceden K P S S sınavlarına veya Y K S sınavlarına girdiyseniz kaydınız vardır. ÖSYM'de kaydınız varsa ösym sayfanıza giriş yaparak başvurunuzu oradan yapabilirsiniz ve en sonda ücretinizi yatırıp başvuru işleminizi tamamlayabilirsiniz. ÖSYM'de kaydınız yoksa arkadaşlar o zaman da iki şekilde ÖSYM'ye kayıt olup başvuru yapabilirsiniz. Birincisi internet üzerinden başvuru yapabilirsiniz. ÖSYM'nin sitesine geldiğinizde şurada aday işlemleri sistemi var. Veya isterseniz Google'a aday işlemleri sistemi yazarak da yine bu sayfaya gelebilirsiniz. Buraya geldiğinizde arkadaşlar E-Devlet ile kayıt ol butonundan ÖSYM'ye kaydınızı oluşturabilirsiniz. Bunun için de E-Devlet şifresi gerekiyor. E-Devlet şifreniz yoksa da herhangi bir P T T şubesinden alabilirsiniz. E-Devlet ile basit bir şekilde ÖSYM'ye kaydınızı oluşturup K P S S başvurunuzu ösym sayfanızdan yapabilirsiniz. Şimdi birlikte yapalım arkadaşlar. E-Devlet ile kaydımızı oluşturalım. Burada tekrardan E-Devlet ile kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Buradaki alanlara T C numaramızı ve şifremizi yazarak giriş butonuna basıyoruz. Giriş butonuna bastıktan sonra onay isteyecek arkadaşlar. Onay butonuna basarak ÖSYM'ye kaydınızı oluşturuyorsunuz ve direkt ösym sayfanıza giriş yapıyorsunuz. Bu sayfaya geliyorsunuz ve ÖSYM'ye kaydınızı oluşturmuş oluyorsunuz. ÖSYM'ye kayıt işlemi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit. E-Devlet şifrenizde sadece bir iki tık yaparak ÖSYM'ye kaydınızı oluşturmuş oldunuz. Şimdi buradan K P S S sınavına başvurunuzu yapabilirsiniz. Şuradan başvuru sürecindekiler kısmına geldiğinizde en altta gördüğünüz gibi K P S S ortaöğretim var. Buradan başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvuruya geçmeden önce arkadaşlar şuradan kimlik bilgilerinizi, fotoğraf bilginizi, adres bilginizi kontrol edin. Özellikle adres ve iletişim bilgisi kısmını kontrol ederek cep telefonu numaranızı girin. Cep telefonu numaranızı buradan girmezseniz başvuru yaparken cep telefonu numaranızı girmenizi isteyecek. Başvuru adımlarında cep telefonu numaranızı giremeyebilirsiniz, sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden başvuruya geçmeden önce buradan cep telefonu numaranızı mutlaka girin. Daha önceden bu işlemleri yaptıysanız tekrardan yapmanıza da gerek yok arkadaşlar. Yeni kayıt olanlar için bu işlemler gerekiyor. Evet arkadaşlar, ösym kaydınızı E-Devlet'te bu şekilde oluşturdunuz. Şimdi buradan başvurunuzu yapabilirsiniz.
Başvurunuzu arkadaşlar bir diğer şekilde de şu şekilde yapabilirsiniz. Şurada bakın arkadaşlar başvuru merkezleri var. Başvuru merkezlerine tıklayarak size en yakın olan başvuru merkezlerinden herhangi birisine giderek de yapabilirsiniz. Burada listedeki okullardan, başvuru merkezlerinden herhangi birisine giderek size en yakın hangisi ise bu listedeki başvuru merkezlerinden herhangi birisine giderek de yapabilirsiniz. Veya biraz önce gösterdiğimiz gibi çok basit bir şekilde e-devlet şifrenizle ösym kaydınızı oluşturup başvurunuzu ösym sayfanızdan da yapabilirsiniz. Yani K P S S sınavını anlattığımız iki şekilde de başvurunuzu yapabilirsiniz. Şimdi başvuru adımlarını gösterelim arkadaşlar. ösym kaydımızı e-Devlet'te oluşturduk veya daha önceden ÖSYM'de kaydımız vardı. ösym sayfamıza giriş yaptık. Başvuru adımlarını nasıl dolduracağız? Biraz önce gösterdiğimiz gibi başvuru sürecindekilere geliyoruz ve K P S S ortaöğretimi seçiyoruz. Birinci adımda arkadaşlar kimlik bilgileriniz, ikinci adımda adres ve iletişim bilgileriniz karşınıza gelecek. Buraları kontrol ettikten sonra herhangi bir sıkıntı yoksa eğitim bilgileri adımına geçebilirsiniz. Burayı da kontrol ettikten sonra sonraki adıma tıklayarak sınava ilişkin bilgiler kısmına geçebilirsiniz. Burada arkadaşlar sınav merkezi seçiyorsunuz. Size en yakın olan sınav merkezlerinden herhangi birisini seçiyorsunuz. Diyelim ki İstanbul'da yaşıyorsunuz. Hızlı bir şekilde arama yerine İstanbul yazarak ulaşabilirsiniz. İstanbul yazdığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi burada sınav merkezleri karşınıza geldi. Size en yakın olan hangisi ise buradan onu seçiyorsunuz. Diyelim ki Güngören, Esenler, Bayrampaşa, Bağcılar bize yakın. Bunu seçiyoruz. Daha sonra burada sınav merkezi iki var. Yine buraya tıklıyoruz ve yine buraya İstanbul yazıyoruz. Şu an seçeceğimiz yere de arkadaşlar biraz önce seçtiğimiz yerden sonra bize en yakın neresi? Diyelim ki ilk seçtiğimiz yerden sonra bize en yakın şurası. Sınav merkezi iki kısmına da burayı seçiyoruz. Şu an sınav merkezimizi seçmiş olduk. Öncelikle buraya çıkar arkadaşlar. İlk seçtiğiniz yere sınavınız çıkar. Buradaki okullar çok doluysa ve buraya çıkmıyorsa sınav yeriniz, daha sonra sınav merkezi iki olarak seçmiş olduğunuz yere bakılır ve buradaki okullardan herhangi birisine çıkar sınavınız. Genelde arkadaşlar ilk seçtiğiniz yere sınavınız çıkar. Yaşadığınız ilde bir tane sınav merkezi varsa arkadaşlar birinci yere onu seçin. İkinci sınav merkezi yerine de arkadaşlar yaşadığınız ilden sonra size en yakın neresi ise onu seçersiniz. Bu şekilde sınav merkezi alanlarını seçebilirsiniz. Buraları doldurabilirsiniz. Daha sonra burada kamuda çalışma durumunuzu soruyor arkadaşlar. Burada herhangi bir kamu kurumunda çalışıyorsanız buradaki seçeneklerden birini seçebilirsiniz. Herhangi bir kamu kurumunda çalışmıyorsanız buradaki alanı boş bırakarak alttaki kılavuz koşullarını okudum kabul ediyorumu işaretleyin ve devam edin. Şehit gazi yakınlık durumunu burada soruyor arkadaşlar. Burada da yine devam butonuna basarak devam ediyoruz.
Oturum seçim kısmına geldiğinizde de arkadaşlar herhangi bir oturum seçmiyorsunuz. Zaten tek oturumda yapılıyor bu sınav. Burada sınavın tarihini, sınavın saatini ve de ücretini görüyorsunuz. Ödeme kısmına baktığınızda da ödenmedi olarak görünüyor. Şu an başvuru yaptığımız için ücretimizi henüz ödemediğimiz için ödenmedi olarak görünüyor. Ödemenizi yaptıktan sonra buraya gelip tekrardan kontrol edebilirsiniz. Burada ödendi yazması gerekir. Ödemenizi yaptıktan sonra buradan ödemenizin gerçekleşip gerçekleşmediğini buradan kontrol edebilirsiniz. Bu adımda herhangi bir işlem yapmadan sonraki adıma tıklayarak devam ediyoruz. Sağlık durumuyla ilgili burada herhangi bir bilgimiz yok. Sonraki adıma tıklayarak geçiyoruz. Başvuru adımlarımızı doldurduk arkadaşlar. Şimdi başvuru kontrol ve ön izlemeye tıklayarak başvurumuzu ÖSYM'ye gönderip işlemimizi tamamlayacağız. Bu sayfada da onayla butonuna basarak başvurumuzu ÖSYM'ye göndermiş oluyoruz arkadaşlar. Başvurunuz ÖSYM'ye bildirilmiştir şeklinde yazıyı gördükten sonra işleminiz tamamlanmış oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde ÖSYM'ye kaydımızı oluşturmuş ve sınava da başvurumuzu yapmış olduk. Başvurumuzu yaptıktan sonra son olarak da ödeme yapmamız gerekiyor. yüz otuz T L ücreti var. Ödemelerinizi de arkadaşlar isterseniz ÖSYM'nin sitesindeki ödeme sisteminden de yapabilirsiniz. Buradan K P S S orta öğretimi seçebilirsiniz ve T C numaranızı girdikten sonra devam butonuna basarak kart bilgilerinizi girerek, banka veya kredi kartı bilgilerinizi girerek ödemelerinizi buradan yapabilirsiniz. Veya ödemelerinizi A T M'lerden yapacaksanız, bankalardan yapacaksanız burada belirtildiği şekilde A T M'lerden de yapabilirsiniz. Sınav başvurunuzu yaptıktan sonra ödemelerinizi de en geç on dört Eylül'e kadar biraz önce gösterdiğimiz ödeme yöntemlerinden birini kullanarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lise düzeyi K P S S başvurularınızı videomuzda anlattığımız şekilde yapabilirsiniz. Lise düzeyi K P S S sınavına kimler girebilir? Videomuzda bunlardan da bahsettik. Lise düzeyi K P S S sınavıyla herhangi bir yere yerleşmeniz çok da mümkün görünmüyor. Yine de şansımı denemek istiyorum derseniz videomuzda anlattığımız şekilde başvuru işlemlerinizi yapabilirsiniz.